Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, Small Player ailesinden ben Volkan ve yanımda gene Kaan var. Dungeon Rampage oynuyoruz. Ee, Dungeon Rampage'in üçüncü bölümü oluyor bu. Hemen oyuna geçelim istersen Kaan. Hemen yanıma gelsen.
Ar- Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Benim kanalımda video olmayabilir. Ben Volkan'la çekiyorum. Sonra bir daha çekmek, çektiğim videoyu oraya koymak istemiyorum. Benim Volkansız çektiğim video yok. Volkansız ben oyun da oynamıyorum zaten. O yüzden benim kanalımda şey video görmezseniz bilin ki çektiğim tüm videolar Volkan'ın kanalında.
Kendin de yükleyebilirsin Kaan. Ben şey yaptım ama.
Ne?
Ben siz, size veya da sana geldiğimde bir şey yaparım. Sana bilgisayara.
Ya yok. Gerek yok ya. Sende var. Bana niye gerek var? Bana gerek.
Bana şey yap ya, bir canlandır beni ya. İnekçi yok ya.
Sizin şeyinizi ben mi kurtaracağım ya?
İnekçi olsaydı iyi ol.
Ha.
Ah. Eray kaldı. Vay. Sağ ol kardeşim.
Biz sen miyiz lan?
Benim de var büyüm. Yapayım mı?
Tamam. Atarsın o zaman.
Ölünce kanka bak, ölünce ölünce basıyorum çalışmıyor.
Ölek de, ölek de öyle at. Ben
Bire basıyorum olmuyor.
ma ölünce basarsan olmaz tabi.
Hadi ben geliyorum, bekle.
Kanka yeni bir adam geldiler, ona çok güzel grup yapıyorlar. Bekle geliyorum.
Çıkacağın zaman daha önceden haber ver, ben de şey yapayım.
Allah Allah. İç sürüsü gibiler la. O Remzi çekti Volkan. Çık gir, Remzi üstüne çekti adamları. La Allah Allah. Çık gir Volkan.
Girdim kanka. Dur ben niye böyle yaptıysam ha.
Kanka uzak bir yerde doğuyaydın bari la. Şimdi sen öleceksin.
Ve Allahu Ekber. Şimdi ne mi yapmaktayım?
Bekle, ikimiz aynı anda çıkak. Sonra sen gir, ben arkandan gireyim.
Çıktım o zaman.
Ben de çıktım.
Şimdi ne yapmaktayım?
Yollara bakmaktayım elimdeki cigarayla. Deplasman yolundayım o biçim ses tesisatı. Çelik ahtapot jantı.
Bla bla bla. Volkan ne çabuk öldün la. Ana ana babam ben de öldüm.
Sen de mi çıktın ya?
Evet.
Of. Hadi gel başlıyoruz. Abi kişi daha var.
Gir.
Girdim.
Daha yeni girdi. Oley be yeniden.
Senin kılıcın da mı var?
Tabla. Okçunun kılıcı da var.
İyiymiş.
Okçunun her foku var.
Heh.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Yunus abiler nedir lan?
Ankara merkez patlıyor herkes. Tekere atan kopmadı kaçıyorsun ses mi kovaldı? Oo, dört kişiyiz. Bu bölüm de çok çabuk bitebilir.
Yok bitmez. Hepiniz şeysiniz yani. Ha, barbarsınız ya.
Oğlum on iki bin liramız var, alacağız işte.
Benim de on dört bin liram var. Onu ne yapacağız?
Bana vereceksin.
Nasıl vereceğim?
Bir şekilde vereceksin işte.
Ne yapayım oğlum, doğum gününü deyip hediye mi göndereyim, ne yapayım? Hediye göndermenin yolunu buldum ama para gönderilmiyor.
Doğum günüm de yaklaşıyor yani.
E yani. Arkadaşlar Volkan'a bir hediye alırsınız artık.
He. Altı abone alır tabii canım ya.
Ocağın
Alır altı abone.
ay, ayın otuz birinde.
Bu ayın değil ama.
Ocağın.
O, ocağın oğlum.
Olabilir. Olabilir böyle küçük aksilikler.
İyi, iyi ki Şubat'ın yirmi sekizi değil oğlum.
Ne Şubat'ı lan?
Ay işte şey ya. Oğlum Şubat yirmi sekiz çekmiyor mu?
Tamam.
Tamam o da dört.
Ve, ve son
O da söyle hadi söyle.
ve sonra ne olmuş?
O da kaçtı dört yılda bir. O da kaçtı dört yılda bir mi ne çekiyordu ya Şubat yirmi sekiz.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz işte.
He. Benim arkadaşım yirmi dokuzunda doğmuş Şubat.
Yani bassız işte.
Yo bebe çok şanslı la.
Doğum günüsü
He, ne derse ne derse çıkıyor la.
ne diye mesela?
Diyor Kaan diyor maçta kaybedeceğiz diyor. Bir bakıyorum maç skoru iki bir. Sonra diyor şey diyor Ankara Gücü yükselecek diyor. İnşallah.
Bebe benim işime yarayan her şeyi söyledi la.
İyi işte, senin de işine geliyordur.
Tablo Ankara gücü yükselecek dedi oğlum. O gün bugündür bebeğe dağlaşanı ben dövüyorum.
İyi iyi. Bak şurada yemek var. Çık, boş çıktı.
Yedim.
Yemiş hayvan. Şunu kaldır la, yazık ya.
Yiyeceğim tabi al.
Şunu kaldır, yazık.
La sen kaldır.
Bak benim dönen sarı özel şeyim var, hareketim var. Gelin keseyim sizi. Ve baban evdeki sos, evdeki sos bonbon yeah. Yeah, what up?
<laughs> Ezikler sizinki daha hızlandırıcı değil mi?
Nereye gittiniz oğlum?
Benimki...
Buraya gelsenize.
Oğlum bekle, biz burada adam kesiyoruz, siz kaçtınız.
Ben burada altın falan topluyorum.
Tabi hemen Lavi ile kaçtınız, Lavi ile.
Asıl adamlar burada lan.
E sen açmışsın döne pervaneyi.
Yok oğlum, onu ben açmadım. Önümdeki Levi midir nedir o açtı.
Ay yamak. Yamak. Oley be.
Ben de okçu niyetine bundan uzaktan saldırıyorum.
Sen de onunla yetin artık.
Alacağız oğlum bir şeyler ya.
Alana kadar onunla yetin o zaman.
Alana kadar onunla yeter. Bak bitti bu bölüm, görüyor musun? Finish'e geldik. Dur la.
Geldik ama bitmedi. Aa ilk ben girdim.
Koşun. Oo, ikinci de ben girdim. Ne oluyor yani?
Ne oluyor?
He.
Seni Türkçenden dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Siz orada ölün, ben bu aralarına kaç.
Ve otuz beş levele gıdım gıdım. otuz beş level olacağım hadi.
Sen de otuz beş için mi seviniyorsun?
Sen de otuz beş için misin?
Ben elli, ben elli yedi olma yolundayım.
Ay ben her zaman öyle oynamıyorum ya. Belim de çok acıdı bu arada. Ben senin gibi bir başlıyorum oğlum.
Ben elli yediye uğraşıyorum.
Aha aha vallahi oldu.
Çocuk
Vallahi oldu. Attım level.
attın.
He, Türkçem çok güzel ya bu aralar. yüz aldım.
Türkçeden kaç aldın?
yüz yemin ederim <laughs> yüz aldım.
Seni Türkçe hocanı öpeyim.
Öp lan tabi. Belki izliyordur oğlum.
Er, erkek mi?
Nereden biliyorum? Erkek tabi oğlum. Adam. Karizma ya.
İsmini yazdın diye puan vermiş olabilir mi?
Ne ismi la?
Yok. Daha kağıdın başına isminizi yazıyorsunuz ya.
He.
Onun için puan vermiştir la belki.
Deli misin oğlum ya?
doksan puanını oradan vermiştir. Bir soruda doğru yapmışsındır.
O senin hocan galiba.
Benim hocam valla sözlülere konuşana kırk veriyor. Senin hocan öyleyse tamam.
Benim hocam da öyle zaten. Oh, özel hareketi kullan.
Tabla sizde hızlanın ancak.
Gel la, ben de ateş oldum, gel. Bak bak Levi diyor ki beni kurtarın diyor. Git sen kurtar, ben bunlarla uğraşırım. Hı, hı, o da öldü.
Öldüm. <laughs>
Hı. Hı, şöyle ben de bir sağlık basayım da yaşayayım. Lan. Ah. Ah, bastım sağlıklarımı, iyileştim.
Oha o neydi lan öyle?
Aha yemek, yemek, vallahi yemek. Şurada yemek var.
Yamah.
Yemek. Seni yemek istiyorum, yemek. Yemeği yeriz.
Ben yedim. Aha ezikler. Ben orada oha.
Oha.
Eşeğin şeyi.
Harbiden. Gel gel biz uzaktan saldırak, bu geri zekalılar ölsün. Bak. Levi en iyi saldıranımız ama iyi yani, iyi, iyi çocuk. Oha, büyük aslan geldi.
En iyisi. Ay oğlu ay.
Ayıların oğlu. Ha, hepsi öldü. Hadi gidelim.
Damızlık.
Nerede la bu?
Yamah yadım.
Gelin gelin, benden gelin, benle gelin. Oh, oh, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Gelin gelin benimle gelin.
Vallahi kaçıyorum ben. Vallahi kaçıyorum ben. Gerizekalılar, ölüyorum. Kahrolası büyük ejder gerizekalısı.
Cevap.
Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı. Seni gerizekalı. Bu bölüm bitsin, videoda bitsin. Akıyoruz baba. Hadi, hadi, çok kötü kanka, çok kötü kanka. Bu hayvanlar ne yapıyor burada? Lan! Ben Battal Gazi'yim lan.
Öldünüz mü?
Ölmedim lan. Hayattayım lan. Ben asla ölmem.
Go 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 go. Ben de izleyeceğim.
Kanka yardım et. Kanka yardım et. Öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm, öleceğim. Bittim, biteceğim.
Ben olmayaydım ölüyordum zaten korktum. Yamah. Yamah bulun bana.
Yamaklar sizi. Bana da...
Oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dacmin koş. <laughs> Volkan vallahi hiç kurtaramam.
Lan. Kurtar beni. Kurtar beni. Gerizekalı aslanlar. Gerizekalı.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Oğlum şimdi beni de öldürecekler.
Bastım özel. Bastım özel hareket.
Ya Volkan ne yapıyorsun ya? Senin ya senin yaptığın özel
Aa. Beni ortada birleştirdiler. Beni Hatice yaptılar. Beni Fatma yaptılar.
senin yaptığın özel hareket yüzünden bunlar bu kadar büyüdü biliyorsun değil mi?
Ne özel hareket?
Oha oha.
Oha oğlum, biz bu bölümü yapamayız. Vallahi yapamayız.
Ben o aradan çıktım vallahi, şu salağı da eleştireyim ben kaçıyorum.
Kaçmayın, her şeyi bana bırakmayın. Şerefsizler.
Lan! Bunlar ne şerefsiz biliyor musun? Öleceğim işte ya.
Volkan sondayız.
Kaan ya.
He?
Öleceğim işte. İnsan.
Öl.
Ah, büyük aslanı öldürdüm. Hayırdır? Lavi beni de alın, beni de alın diyor. Yazıktır, günahtır. Tamam geliyorum Levicim, tamam ya. Hayvan sen de nerede kaldın? Bir yürü git lan. Gelmiyorum.
Oğlum biz sona geldik ama bitiremiyoruz bölümü. Bu nasıl iş?
Hani la?
Aha son.
Levi de gelse bitirir miyiz ki acaba? Çünkü kanka Levi'nin orada daha ölmemiş askerler var. Aa bak geldiler.
O zaman oraya gideceğiz Volkan.
Çok mantıklı bir insan. Bak Levi diyor ki burada adam var diyor. Gelin bana diyor, gelin. Adama gelmişler.
Yo burada adam var falan demiyor Volkan. Nereden atıyor lan?
İspanyolca sallıyor adam işte. Gelin lan şuradan gideceğiz. Bak özel hareketin gelmiş.
Oo. Kimin?
Senin.
Yok la özel hareket değil, onu her zaman yapıyor.
Hı, paracıklar.
Basılı tutuyorum.
Aha bak görüyor musun? Burada bu hayvanlar bu insancağızı öldürmüşler. Gelin lan buraya şerefsizler.
Şerefsiz.
Ablamış döşler.
İlla bana kılıcımı kullandıracaksınız.
Hadi Kaan yapabilirsin. Allah Levi.
Ben güvenmiyorum kendime. Bana senden bana benden sana ne? La yardım edin, burada aslanla boğuşuyorum ya. Salak diye vurduğu can da götürmüyor ki.
Yemek lazım bana. Bana yemek lazım.
Yamah. Oh. Oh hayvan gibi oldular, yaşasın. Ben uzaktan oklarım onları. Oy, çok rahat.
Şerefsizler ablamış döşler. Ah öldürdüm birini. Heh Levi gel yavrum gel şimdi bak herkes öldü gel. Levi beyinsiz.
İlk ben gideceğim. Yamah.
Bak önden gidecek ölecek ikisi de.
Bak görürsün ölmeyince.
Bende lak var. Lak. Kara cahil lak diyor.
Bitirdim.
Hayırdır la ben de girdim.
Oley.
Arkadaki de bir şeyler yazıyor, küfür ediyor galiba.
Ne diyorlar?
He.
Kırarım la onu.
Bilmiyorum. Oha.
Söyle adres versin.
Levi ve ben en iyisiniz. Yok. Kaan ve Yunalber en kötü.
Niye? Nereden anladın?
E, çok az adam öldürmüşsün.
Çünkü ben öldüm. Levi en iyisi. Levi çatır çutur indirmiş adamları. Evet arkadaşlar.
Böylelikle bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bay bay.